Sen ey görmediğim, Kararmış göğümün mahmur gözleri, Şems'in yakarışları boynumu bükmüş. Ne tenimde can kalmış, ne topuğumda kan. Sen ey görmediğim, minareler yurdumdan şehadete göç etmiş. Gölgem kavak gölgesi, dalım söğüt yelesi. Ellerim, ah ki ellerim nasırların biçildiği vaha, gözlerim dudaklarının çerçisi. Çekilmiyor ne yeşil tesbihim, ne de meczupluğun çilesi. Sen ey, sen ey, sen ey görmediğim, başımı döndürüyor birbirine değen lalinlerin sesi. Ne tekbirler, ne tavaflar, soluğun yeni doğmuşların alınlarını çizdi. Bir de sen, bir de amelin, bir de ruhun. Başucundan parmak uçlarına, kör tahtıma kurulmuşsun. Ey ah, ey zar, ey görmeden yaslandığım duvar. Kaybolduğum yaylada yok bir tutam ar ile beyaz bir bahar. Kurşuni, kara gri, zemheri. Sanıyorum geri gelmiş ebabiller. Kuşlar ama, kurtlar sağır, kuzular dilsiz. Sen ey görmediğim, söyle, kim görecek beni düştüğüm bu kuyudan? Hangi gözü katran? Kim duyacak sesimi savrulduğum fezadan? Hangi kulağı seyran? Kim haykıracak feryadımı yandığım bunardan? Hangi dimağı viran? Şimdi doğan yüreğimde demlenir. Çaylar koyulur belin misali bardaklara. Gözlerinin sahiline kilimler serilir. Sen ey görmediğim, sehabın değmediği göğsüme, yamulmuş ayaklarıma, kor yolların dar gelir. Davasız bir gecede mihrimaha tutulup, çarşafa bürünen canımın ahıdır kelamsız dilim. Sen ey görmediğim, sen ey, sen ey kalbi kabristana muktedir. Fersah fersah dağ başlarında anıyorum ismini. Ne Nemrut'a sordum ne de Ant dağlarına. Örsümde seziyorum bengü bade hissini.
Sen ey görmediğim, dualarının serinliğine yaslıyorum kalbimi. Ne mahşer meydanında gördüm seni, ne de kalu belada. Dabbetül arzdır nefsim, parmaklarım arş-ı alada. Sen diyorum, seni diyorum. Sen ey görmediğim, tartılacak her uzvum dizinin mizanında. Ey ah, ey zar, ey kırgın, üzgün zülfiyar. Sen hayal, sen meal, sen ıslaklığına yanıp seyrine doymadığım şelal. Sen ey görmediğim, kurumuş dallarımın filizini astım kekliğini. Köklerini dola, dola boynuma. Firavun'un hazinesinden bir takunya, Salih'in devesinden bir kadeh süt, Nuh'un gemisinden bir kurtuluş getirdim sana. Kırmızı şalınla düşlerimi maviye boya. Kopar bu hicranı gövdemin ayazından. Sen ey görmediğim, kurtar beni dilimin dönmediği sağırlar diyarından. Bakışların her zerremi kestiği gözlerin günahkar yuvalarından. Sen ey görmediğim, beni al yüreğine sar. Bilmediğimiz dehlizlere gidelim. Aklımın en güzel sokağında kızgın uçurumlar var. Görüyor musun ey yar? Bak hala uçurumlar.